Arkadaşlar merhaba. Bugün karşımızda Revolt RS7 var. 125 cc enjeksiyonlu bir scooter. Önde bizi disk fren, arkada kampana karşılıyor arkadaşlar. Önde led farımız var. Şekil olarak Honda'nın bir tane motoru vardı. İsmi şu anda aklıma gelmiyor. Ona benziyor biraz. Şurada USB şarj cihaz yerimiz var. Uzun kısa sol sağ sinyalimiz, kornamız var. Şurada da ışıkları açıp kapatabileceğimiz marş butonumuz var. Şimdi bir koltuk hacmine bakalım beraber. Şuradan açıyoruz koltuğumuzu. Koltuğumuzu açtığımızda burada benzin depomuz var. Yine bagajımıza tam kask sığacağını sanmıyorum arkadaşlar. 2.8 litre yakıt tüketimi vaat eden bir motor karşımızda. Şimdi motorumuzu kullanmaya başlayalım. Ben motoru biraz önce, yani buraya gelene kadar biraz kullandım. İlk defa bineceğim ama buraya gelene kadar birazcık sürmek zorundaydım yani uçarak getiremezdim motoru. Motorun frenleri çok hoşuma gitti arkadaşlar. Özellikle ön fren çok güzel durduruyor motoru zorlanmadan. Motorun gidişi de fena değil. Şimdi motorumuz teste başlayalım. Şöyle klasik scooter oturuş pozisyonumuz var. Şunları 2 dakikada tamir ettik arkadaşlar. Yine bu motoru bana incelemem için veren Burak kardeşime çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendisi sağ olsun hiç çekinmeden motorunu bana emanet etti. Motora bakmama, sürmeme izin verdi arkadaşlar. Sürüşümüze başlayalım. Daha önceden RS5 sürmüştüm. Onun abisi diyebiliriz arkadaşlar bu motor için. Ayağı direkt karşıya koydum, çok rahat oldu ya. Ya benim gibi scooter sürmeyen biriyken scooter'a bindiğinizde gerçekten dünya varmış be diyorsunuz. Yani çok rahat ya. Oturuyorsun koltuğa, çeviriyorsun kolu gidiyor. Basıyorsun frene duruyor. Çok rahat yani. Harika bir buluş ya bu. Neyse arkadaşlar, konumuza dönelim. Revolt RS7 var. Koltuğundan şu anda memnunum arkadaşlar. Tabi gittiğimiz yol stabilize bir yol da değil. Düzgün bir yol ama koltuğu beni rahat ettirdi gerçekten. Koltuğu güzelmiş. Yaylanması, amortisörleri de çok güzel. Şurada bir ses var ama Evet. Grenaj birazcık ses yapıyor. Yani o Japon malı haricinde çoğu motorda oluyor. Ben RS200 aldım arkadaşlar, biliyorsunuz. Ya onda bile oturmayan grenajlar var. Bazılarından ses geliyormuş. Benim motordan gelmiyor ama bazı arkadaşlar söylüyor ses geldiğini. Evet, birazcık sizi köye doğru götüreyim. Köy yolunda scooter deneyelim nasılmış. Gaza basıyorum. Hızlanışı gayet güzel. Motorda güven de veriyor arkadaşlar. Bu ses koltukta poşetler var. Onlardan geliyor büyük ihtimalle şır şır bir ses. Şöyle hafif bayır bir yere çıkıyoruz arkadaşlar şu anda. Motorun performansı gayet yerinde. Ve yol aşırı bozuk. Şu an girdiğim zıpladık ettik. Çok aşırı rahatsız olmadım. Özellikle koltuk çok güzel. Koltuk rahat. Yani bu motorla ben kuryelik yapacağım diyorsanız yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani 2.8 litre yakıt tüketim vaadi de var makinenin. Buralar çok bozuk gerçekten ya. Şöyle soldan gidelim. Motorcuysanız sağ sol diyorsunuz kendi kendinize, istediğiniz yerden gidiyorsunuz. Bu kadar basit. Ya bu scooter'da arkadaşlar şeyi tam çözemedim. Çözen varsa alta yorumlara yazsın. Bayırdan aşağıya giderken şimdi bazen boşta gidiyor ya, mesela şu an akıyor motor. Ben motor freninde gitmesini istiyorum. Bunu nasıl yapacağım yani? Akmasın motor, motor freniyle insin istiyorum. Sanırım hafif gaz verince motor frenine geçiyor makine. Peki akması için ne yapmak gerekiyor? Yani scootercı kardeşlerim yorumlarda belirtirse hepimiz bilgilenmiş oluruz arkadaşlar. Şu ses beni sinirlendirdi birazcık. Motorun frenleri dediğim gibi arkadaşlar, frenlerden memnunum. Ya ön fren disk çok güzel görevini yerine getiriyor. Arka birazcık sert kampana, hani birazcık belki motor şimdi 546 kilometrede, henüz frenler falan alışmış değil birbirine, lastiği mastiği olsun. Belki ileride biraz bir tık daha düzelir ama yani fren konusu önemli. Motorda fren iyi olacak. Burayı ne yapmışlar? Burayı biçmişler. Buraya ev mi yapılacak acaba? Evet arkadaşlar, bir şurada bir yol var. Oraya da bir gidelim. Orası çok güzel. Güzel yol olduğu için size güzel bir yol göstereyim ya. Şöyle yavaşlayalım, araba çıkar. Ya şurada gitmeyi gerçekten çok seviyorum arkadaşlar ya. Burası çok hoş. Şu ağaçlar. Çınar ağacı olması lazım. Bilenler yazabilir yoruma. Şu çınar ağaçları gerçekten hayranım ya çınar ağaçlarına. Çok güzeller ya. Felaket güneş var, gözüme giriyor. Oy sinekler sinekler. Kamera açısını birazcık yükseltsem iyi olacak sanki.
Köpüş var, köpüş. Şuradan dönelim. Çok fazla da gitmeyelim. Oy ben seni yerim ya. Oy senin ayağın mı şey ya? Oy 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 sen ne tatlısın ya. Tamam gelme. <laughs> Gelme. Oy yerim ben seni ya. Aa burada bir sürü. Ama gidince arkamdan söylenme. Bir sürü köpek var. Hadi güle güle. Çok güzel ya. Woo! Arkadaşlar şu ayak uzatma işi çok güzel ama Allah korusun. Yani aslında böyle şöyle gitmek lazım. En güvenlisi bu da. Yani Allah korusun şöyle şu şekilde bir kaza yaptığınızı düşünürsek, yani bacaklarınız böyle birazcık tehlikeli bir pozisyonda yani hani şöyle olsa biraz daha korumuş olabilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, bunun hızlanması daha stabil. Yani böyle aşırı bir tork hissetmiyorsunuz ama şey bir hızlanma var. Yani lineer diyebileceğim bir hızlanma var motorda. Şurada bir deneyelim top speed, bakalım kaçı görecek makine. Top speed değil de yani bir bakalım kaça kadar gidecek. Sinyallerimiz uzun kısa. Çıkıyorum arkadaşlar. 20, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, bu ne? Lan 120 mi göreceğiz? 140 mı çıkacak? 80, 90. Wow. Arkadaşlar güzel. Yani neredeyse 100'e vurmak üzere. 99 falan yeterli. Yani scooter'da bu kadar fazla hız yapmaya gerek yok. Yani sonuçta eve geri dönmemiz lazım arkadaşlar. Sağ salim. Şuradan bir dönüş yapalım. Evet. 40, 50, 60. Hızlanması gayet güzel. 70, 80. Ya gösterge arkadaşlar, gösterge hani şey ya gösterge yanıltıcı da olabilir şimdi.
Bazı motorlar 10 kilometre daha düşük çıkıyor ölçtüğünüzde. Ama gidişi, motorun gidişi, duruşu güzel. Yani bir önceki videoda RS5'i incelemiştim arkadaşlar. RS5'te garip titreşimler vardı. Frenleri pek hoşuma gitmiyordu. Gerçi onda sonradan öğrendim, fren teli kesilmiş arkadaşlar. Fren telinin değiştirilmesi lazım. Yani öyle bir durum olmuş. Evet, slalom yaptığımızda yine evet. Yani motor arkadaşlar motosiklet hakkında düşüncelerim böyle. Ya ben işime gideceğim, dükkana gideceğim, işte ne bileyim pazara, çarşıya gideceğim falan, bu şekilde işleriniz varsa, yakında iş yeriniz yan ilçede, atıyorum 5-10 kilometrelik yan ilçedeyse iş yeriniz, oraya da gidebilirsiniz rahatlıkla. Hiçbir sorun çıkaracağını sanmıyorum. Elcikler çok rahat, hissiyatı, dokunması güzel yani. Motor stabil de gidiyor arkadaşlar. Yani güzel yapmışlar. Bir patinaj çekmek <laughs> istedim ama <laughs> yarış motoru değil. Buna göre süreceksin bu scooter'ı. Scooter'la neler yapanlar var ya. Teker yapanlar falan var. Arkadaşlar motora bir dıştan bakalım. Dıştan bir bakalım ve videomuzu da sonlandıralım. Buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Revolt RS7 motorumuz bu şekilde arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Uzun kısa farı da bu şekilde. LED far yapmışlar. Sinyallerimiz.